Gençler selam. Agent Roleplay'deyiz. Buradan rol videoları çekecektik. Bol bol talihsizlikler oldu. O yüzden çekemedik zamanında. Şu anda arkamda pembe bir tofaş var. Çok şekilli şükürlü ağlı. Şöyle göstereyim size. Yağmur mağmur yağdırma efekti verdim kardeşlerime. Oyuncu kalabalığı var gençler, onu söyleyeyim. Hani boş değil. Şimdi birader biz Lucifer Michael'sınız. Onun gibi biraz böyle fuckboy tarzı konuşacağız. Bir salak rol yapacağım yani.
Oo, pembe tofaş.
Aynen öyle kardeşim.
Bak bu bir yerden bana tanıdık geliyor ama.
Hayır, siktir git.
Abi.
<laughs> Aynen öyle kardeşim, pembe tofaş. Milletçe seviyoruz.
<laughs> Atla atla.
Oğlum neler oluyor?
Amirim ne oldu biliyor musunuz?
Böyle bir sahil kokusu, yosun kokusu, müsilaj kokusu, bunlar lazım. Vallahi arabamız bayağı yağ gibi ha bu arada. Gel trolle beni clickbait'te yapalım. Şimdi babacım gideceğiz, sahilde oturacağız, bir sigara yakacağız. İki tane bounty alacağız. Keyfimize bakacağız. Ne yapıyoruz? Non-RP driving yapmıyoruz kardeşim. Driving değil bak. Hani bizden öyle şeyler beklemeyin çünkü biz öyle şeyler yapmıyoruz brocum. Böyle yanlasın babam. Of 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 of. Bunu bir de yolda yanlasa. <laughs> Baba baba geliyor. Oğlum biz bu YouTuber takımı ne oluyor amına? Her yerde admin var kardeşim. Adamlar ilgileniyor.
Selamünaleyküm.
Ananı avradını.
Ben bu araca nasıl bindim ayıptır söylemesi.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Neler oluyor ya? Şimdi kardeşim sizce bu Tofaş burada. Aynen bro. Babacım gideceğiz sahil keyfisi. Şöyle. Paramız da mor bu arada. Şöyle kapımızı kilitleyelim babacım. Şöyle bir göstereyim. Hani içi dolu hesabı. Yoksa ben orada bir bayan mı gördüm? Biz neydik bro? Lucifer Michaelson. Ne yapmamız lazım? Neyse bir ufaktan iş atmayı denerim ya. Şöyle bir güzel bir mod verdim. Bayanın yanında. İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Oğlum sincap değil lan. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, yeniyim.
Yok iyi misiniz dedim ama o da olur.
Evet.
İyi. Bu saatlerde buralar çok sessiz sakin oluyor. O yüzden mi geldiniz?
Aynen böyle manzara hoşuma gidiyor.
Güzel ya, manzara hoş.
Aynen.
Şöyle yapalım bir de.
Nasılsınız?
Ben iyiyim ya. Arabamı yaptırmıştım. O çıktı bugün, onu aldım. Şöyle bir sahile ineyim dedim. Belki bir kahve içerim. Eş dost bulurum dedim ama bir kahve içeriz yani.
Olur. Yani, olabilir, evet.
Var mı bildiğiniz bir mekan?
Yani buraya yeni geldim, pek yok aslında.
Ben de pek bilmem de bakarız yani birlikte.
Olur.
Olur, arabada tanışırız o zaman. Buyurun gelin.
Tamam.
Siz nereden geldiniz buraya?
Ben uzaklardan geldim ya.
Hangi ülkeden yani?
Türkiye'den geldim.
Ha, Türkiye'de yani, okey. Çok Türkiye'de görüyorum burada.
Evet. Araban bu mu? Çok güzelmiş.
Evet, rengini özellikle seçtim. İstersen bağlı diyecektim. Araba biraz hızlı.
<laughs> Aynen.
Selamünaleyküm abi. İki tane bounty, bir tane Snickers, bir tane de Doritos çubuğun.
<laughs> Ne insanlar var yahu.
Evet ya.
Benim ön kapım mı açık ya? Aynen. Kaç yaşındasın? İsmin ne?
Ben 20 yaşındayım. Adım Ecren. Seninki?
Ben 28 yaşındayım. Lucifer Michaelson. Bana genellikle OÇ derler.
Güzel.
Hı hı. Ne işle uğraşıyorsun Ecrin?
Ben eskiden doktordum ama yani çok şimdi uğraşmıyorum.
Ne doktoruydun peki?
Kalp doktoruydum.
Vay.
Hı hı.
Kalbi kırılanların kalbini mi onarıyordun?
Yani.
Vay vay vay, güzel.
Aynen.
Sormadı, o yüzden söylemeyeceğiz.
Sen ne meslek yapıyorsun?
Ya iyi ki de bir dedim kardeşim. Ben oçum genel olarak. Yani baba parası, takılmacalar. Çalışmadım hiç.
Hı, anladım.
Gidiyorum şey yapıyorum bazen. Reels çekiyorum mesela YouTube'a, Instagram'a. Böyle zengin havaları yapıyorum. Veya ne bileyim Twitch yayıncılarını obezliyorum. Öyle yani. Prim kasıyorum insanlar üzerinden.
Güzel. <laughs> Harika.
Ya bir de spor yapıyorum.
Kasların var mı?
Dokunmak ister misin?
Evet isterim.
Tamam, onu da yaparız.
Hani
Bir soralım ya, belki kafe vardır.
Money money money.
Merhabalar.
merhabalar abi.
Merhabalar, merhabalar.
Ya buralarda şey yok mu?
Beyler
Kahve içeceğimiz bir yer.
var, Fener var abi.
Yok böyle Starbucks falan öyle mi?
Ben işletiyorum hatta. Tabi.
Atla götür beni hadi, ya da araban varsa takip edeyim.
Atlayabilir miyim abi? Abi ne yapıyorsun?
Fark etmez. Nereden?
Abi pembe Tofaş'ın çok güzelmiş.
Teşekkür ederim bebeğim.
Kardeş kardeş gel.
Nereden gidiyoruz? Sahilde miydim?
Düz git abi.
Tamam. Vallahi taklaya giriyorduk ha. Lucy aracın... Hop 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 hop.
Maşallah çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim. O sizin güzel görüşünüz beyefendi. O MT'ler falan düz müydü?
Evet düz düz.
Arkadaki sizden biri mi?
Yok tanımıyorum.
Aman abi, sonra motorcuyu görmedi diye linç yeriz. Biz de sahilden gelmiştik Starbucks falan buluruz diye de.
Aynen.
Burası da olur yahu.
Vallahi şehrin en işlek yeri Fener beyefendi.
Fener tarafında mı yani kahveniz? Kafeniz.
Tabi. Direkt Fener hatta.
Okey. Sıkı tutunun bakayım. Oğlum yine snipe'landık ama olsun. Bunun çıkışı da var. Ben onu düşünerek buraya koyayım.
Gerçekten hoş bir havası varmış Lucifer Bey.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz mekan.
Yani sizin gibi.
Evet evet, hoş bulduk. Güzelmiş yahu.
Bulduk.
Vito'cum merhabalar.
Aynen.
Aman. İsim neydi isim beyefendi?
Buyurun buyurun hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neyse biraz değişik bir kişilik ama. Nereye oturalım tatlım?
Oturabiliriz bence.
Tamam, seç beğen, oraya oturalım.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Koltuklar güzel gibi ya. Bak burası tam denize bakıyor.
Evet, denizler çok güzel bence. Manzarası falan.
Şöyle oturuş yapalım biz. Bilmiyorum, ben bunu seviyorum ya.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Hoş bulduk. Hanımefendi sor istersen.
Hanım ablana tabi.
Ben bir kahve alayım. Teşekkür ederim.
Bana da bir ice mocha verirsin ya.
Ice Mocha tamam.
Mocha. <laughs> Ecrin'cim.
Nasılsınız? <laughs>
Demek doktorsun ha, kalp doktoru.
Aynen.
Benim kalbimi çok kırdılar.
Neden?
Üç kuruşluk insanlara çok fazla değer verdim diyelim.
Ya olsun ya.
Bir sipariş verdik. Bilmiyorum yani.
Ne oluyor öyle şeyler bazı insanlar çok yani.
Yo yo ya bir şey yok, bir şey yok.
Buyurun beyefendi.
Buyurun.
Güzel.
Aleykümselam. Bir sipariş verdik. <laughs> Video çıkmak istiyor. Kıyamam sana. Evet, Türkiye'de doktorlar çok darp ediliyormuş.
Evet evet.
Afiyet olsun efendim, afiyet olsun.
Siz gelecekte bir meslek
Oo, teşekkür ederim.
Bana sade bir kahve.
sahibi etmeyi düşünüyor musunuz?
Ne yapmayı düşünüyor muyum?
Neredesin abla? Heh, ablanın bir isteğin bir emrin var mı?
Gelecekte bir meslek edinmeyi düşünebiliyor musunuz?
Sade bir kahve alırım.
Tabii tabii düşünüyorum.
Kahve.
Düşünmüyor değilim.
Filtre kahve, ice mocha, coca mocha, bir
Hı, güzel.
<laughs> Kaka maka.
şeyler hangisi?
Belki diyorum dövme sanatçısı olurum.
Evet güzel olur.
Bak işte. Sade bir şey verin bana.
Yani güzel olacağını düşünüyorum ama.
Şekersiz.
Hani dövme yapmayı seviyorum.
Lan Leon ola ola.
El işçiliğimin de güzel olduğunu söylüyorlar.
Hı, anladım.
Elim bayağı hafiftir yani. Can acıtmam.
<laughs>
İçiniz dökülsün.
Aileniz Türkiye'de mi yoksa siz mi sadece buraya geldiniz?
Yani aslında ailem vefat etti.
Teşekkür ederim.
Ben küçükken vefat etmişler.
Rica ederim ablacığım, ne demek?
Ben de yurtta büyüdüm. Yani.
Klasik <laughs> roleplay şeyi.
Sen Batu değil mi?
Neyse. Anladım, çok üzüldüm.
Sağ ol.
Var mı abla bir istek?
Sağ ol ablacığım, yeter bu bana.
Şöyle kahvesinden yudumlar
Teşekkür ederim.
Şu pinki taksiyi versene ya.
emotu vereyim bir de.
Ha bir de bana bir çikolata getirsen oradan. Çikolata.
İyi, sosyal rol dönüyor bak, bu da güzel.
Tamamdır abla.
Var mıydı orada erkek arkadaşın?
Hayır.
Burada var mı? Böyle direkt sordum ama biliyorsun oçlar böyle sorular sorar.
Yok. Biliyorum.
İyi olmamasına sevindim. Benim de yok hayatımda kimse uzun süredir hem de. Bir kahve yudumu daha çekelim kardeşim.
Aldım ablacığım, aldım. Teşekkür ederim canım benim.
Arabalara merakın falan var mı ya da araban var mı? Hiçbir şeyin yoktu çünkü sahilde.
Yani çok arabalara merakım yok ama yani arabalar dikkatimi çekiyor deniyor yani. Çekebiliyor denebilir.
Ben de arabalarla uğraşırım.
Özellikle pembe arabalar çok güzel bence.
Nasılsın canım?
İyiyim.
Güzel güzel. Doğru renk seçimini yapmışım o zaman.
Hoş.
Aynen sizinki çok daha bir hoş görünüyor.
Teşekkür ederim.
Buyur abla.
O sizin güzel görüşünüz.
Teşekkür ederim.
Bir isteğiniz bir emriniz bulunur mu?
Arabaya mı gidiyorsun?
Benim şu an için yok.
Tamam, arabanın yanına gitsen orada bekle beni.
Tamam.
Tabii.
Yanağınızdaki dövmenin bir anlamı var mı?
Ne yapıyorsun hayatım?
Hayır, öyle yaptırmıştım sadece.
İyi canım, iş güç uğraşıyoruz.
Hmm.
Ben böyle tafışı unutmam. Aynen öyle kardeşim. Benim de boynumda var bir tane.
Görebilir miyim?
Tabii şöyle boynumu göstereyim sana.
Güzel güzel. Bunun bir anlamı var mı peki?
Var var. Buradan öpülmeyi çok seviyorum da. Bir yer daha var da orası gözükmüyor şu an.
Anladım.
<clears throat> Evet.
Öyle genel olarak yani. Çok minimal dövmeler yaptırıyorum. Fazla dövme yaptırmayı sevmiyorum.
Ben bir su alayım ya.
Aynen ya. Çok böyle dövme yaptırmak bence bir hoş görünmüyor yani. Ama güzel.
Yani görünmeyen yerime mesela sırtıma yaptırırım, omzuma yaptırırım ama çok böyle göz önünde bulunacak noktalara yaptırmayı sevmiyorum.
O konu hakkında.
Şey ben bir Reels çeksem olur mu? Birine sallamam lazım da.
Çok sorun olmaz. Çekebilirsin.
Tamam.
Yani sevgilisiyle
Telefonumu alayım.
Bir dakika, Enes abi, Enes Bey geldi.
Ulan diyelim. Bunun şeyi var mıydı ya?
Enes Bey hoş geldiniz.
Selfie modu falan.
Hoş bulduk, buyurun.
Selfie miydi ya?
Bir isteğiniz bulunur mu?
Oğlum olması lazım ya.
Yok, teşekkür ederim. Sağlığınıza dua edeceğiz.
Fuck.
Amin, hepimizin.
Neyse dur. Kayıt düğmesine basar yapalım. Ne oldu? Ha? Spor yapmıyor musun ahbap ha? Demek 100 kilo olduğun bir yayın yapıyorsun.
arkadaş yani çok bir şey işte.
Serseri. Spor yap ahbap, spor. Böyle nereye kadar? Oturduğun yerde götünü büyütemezsin. Tamam? Hadi bakalım. Oğlum ben bunu niye kapatamıyorum? Alttan mıydı?
Ya söyleyeyim ya.
Geçen bir tane salladı da bana. Ona bir cevap verdim.
Hı.
E ben de böyle kazanıyorum Ecrincim. Bir Reels çekiyorum. Dolarcıklar geliyor. Herkesin bir geçim yolu var.
İnsanlar işte kazancı farklı.
Evet evet.
Benimki neden değil?
Mi kahvesi üzerine düşer. Ya yeter artık ya. Bıktım ben biliyor musun bu durumdan. Pantolonu kahve olmuştur. Kahveyi döktüm de.
Bir önemli değil bence ya.
Gibi gibi gibi. Arkadaşlarım da ben yeni taşındım buraya. Daha kargolatmadım hiç kıyafetlerimi falan. Artık yeni bir pantolon alırım.
Hı, anladım.
Beyefendi.
Evet.
Varsa peçeteniz çok iyi olur ya. Siz de maşallah çok alımlı bir hanımefendisiniz şimdi yani. Yalan konuşmaya gerek yok.
Yani insanlara değer vermek istiyorum.
Bence de bence de. Değer çok önemli bir şeydir.
Evet. Bazı insanlar da böyle değer verince yani çok şey oluyor. İnsanların kalbini kırıyor dediğiniz gibi.
Evet evet, çok kez kalbim kırıldı. O yüzden çok iyi anlıyorum seni Ecrinciğim. Hadi gel ben seni gezdireyim biraz. Yeni gelmişsin zaten. Beyefendi teşekkür ederim her şey için. Ama biraz göbek gördüm.
Teşekkür ederiz.
Biraz spor yapın, biraz basın. Ben Reels falan çekiyorum Instagram'da. İnsanlara sallıyorum, bakabilirsiniz yani. Bir de böyle takip ediyorlar, bazen rahatsız oluyorum.
Yakışıklılığınızdan olabilir bence.
Hahaha. Yüceltiyorsunuz beni lütfen.
Evinizde klima var mı ya? Çok sıcak oldu bence.
Var var. Ben sizi evime götüreyim.
Olur.
Klimam çok güzeldir zaten. Şimdi kardeşim benim acil bir ev bulmam lazım. Arthur'dan da...
Neyse daha da nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldu Ecrin Hanım. Ben bugün böyle bir şeyle karşılaşacağım bilmiyordum yani açıkçası.
<laughs> Evet ben de yani bu kadar yakışıklılık nereden geliyor?
Ya, gözlerinizden geliyor olabilir. Ben malikanede yaşamayı sevmiyorum bu arada. Biraz daha minimalistim, anlatabiliyor muyum?
Evet evet anlıyorum. Çok iyi anlıyorum.
Hadi oğlum ne olur kilitli olma ya. Büyük sıçarım ama. <laughs>
Çok güzel bir evin var.
Evet evet, evim çok şahanedir. Ben zaten sadece Reels çekiyorum. Başka bir vasfım olmadığı için bilgisayardan yüklüyorum. Yatağıma geçiyorum.
Evet harika.
Bir de burada boks yapıyorum ha. Hani her erkek kendini savunmalı, bilir misin?
<laughs> Kaslarını görebilir miyim?
Tabii ki.
Yani bu yakışıklılığa bence çok güzel kaslarım vardır.
Baksana. Vücudum tam üçgen.
Evet çok güzel.
Oğlum bu içine göçmüş lan. Onun da kalpli biraz ama.
Yani diğer erkekler gibi değilsin. Bayağı kaslı bir vücudun var.
Evet evet, bazen bebe yağı sürüyorum. Daha nemli olsun diye.
Yani güzel evet.
Sen de...
Dokunabilir miyim?
A, tabii ki tabii ki lütfen. Seni kastığım belli olabilir diyelim bir de. Günde 1000 six pack hareketleri falan yapıyorum mekik. Ne bileyim biceps curl, triceps curl.
Anladım. Onlar bayağı faydalı hareketler diye duydum.
Evet evet. Tamamen kendime yatır. Sen spor yapıyor musun?
Evet ara sıra yapıyorum. Daha yapamıyorum maalesef.
Saçının sağlığı da çok iyiymiş Ecrin. Kuaförün kim?
Teşekkür ederim.
Oğlum tam bir şerefsiziz ya. Şöyle kırıkların yok.
İstersen yatakta da görebilirsin.
Olur.
Hı hı.
Oğlum neler diyor lan? Ulan şeytan diyor bunun devamını katıla özel yap. Ama ben başkası değilim kardeşim. <laughs> Hadi. Hadi iyisiniz. Ben de lay yapayım önce. Öyle abaza gibi girmeyelim. Değil mi? Aa, klimayı açmayı unuttum. Ben klimayı açayım iyisi.
<laughs> Tamam.
Bak şimdi. <laughs> Klima kumandasını kavrar dedim. Çaktırmayın. Klima hayali kardeşim. Klima açma düğmesine basar dedim. Klima çalışma diye bir mod çaktım. Cidden bu sıcakta böyle mi olacaktı?
Gerçekten çok sıcak ya.
Evet Ecrin'cim, bir de klimam çalışmıyor. Tüh, şansa bak.
Neyse olsun ya.
Hayır, sonra biraz terleyeceksin, makyajın akacak falan. Hani makyaj malzemem de yok biliyor musun? <laughs>
Yok makyaj yapmıyorum. Doğal halim.
Aa, o zaman çok iyi.
Aynen.
Doğal halim makyaj gibiyse.
Teşekkür ederim. İltifat oldu benim için.
Bak benim erkek kardeşim bayan kuaförü. O yüzden birazcık biliyorum. Saçların cidden doğal değil mi? Boya yok. Hadi beyler halledeceğiz bak, bu iş bizde, rahat olun. Bugün bu işi çözüyoruz beyler. Bıçak kemiğe dayandı. Kaç kere abazapolitan yaptık, bir sonuca varamadık.
Evet yani çok boya da kullanmıyorum zaten. Doğal bir güzelliğe sahip olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla.
Çok iyisin ya. Şahıs saçlarına dokunduktan hoşlandığı belli olmaktadır.
Teşekkür ederim sen de.
Madem hoşlanıyor, biz de aralıklarla elimizi saçında gezdirelim. Belki bir iş çözülür kardeşim, hani bilmiyorum neler olacak ama. Çok iyisin yani, dediğim gibi ya klimam da bozuldu. Ben normalde kendim yaparım ama kimseye güvenmiyorum biliyor musun? Zaten evde de spor yapıyorum. Sporcu adam terler.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman.
Ne başlayalım şekerim?
Anlaştık.
Öyle mi? Bak şimdi. Kişinin dudağına sert bir hamleyle yapışır.
Bunların devamını izlemek istiyorsan üyelik üzerinden izleyebilirsin. İyi günler.
<laughs> Enes senin ben içine vurayım çocuk. <laughs> Neyse gençler artık duydunuz. Ben içimden geçiriyordum. Enes Rekon'da söyledi. Tabii ki ben üyelik yapmam da. Güzel bir yorum atın o zaman bunun devamını bekliyorsanız. Ben de bu serinin devamını getiririm. Agent'ta daha rollerimiz var zaten. Ama cidden istediğinizi belirtin yorumda yani. Gidip de böyle spam atmayın da güzelce yorum atabilirsiniz. O zaman burada rolü kesiyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.